İsa Aslan'ın senaryosunu yazdığı ve yönetmenliğini yaptığı Koza isimli dizinin hazırlıkları devam ediyor. Trans kadınların yaşam mücadelesinin detaylarının ortaya konulacağı proje, YouTube ortamında izleyicilerle buluşacak. Türkiye'de yaşayan LGBTİ bireylerin gündelik hayatta yaşadıkları sıkıntıları, barınma, sağlık, iş hayatı gibi konularda var olabilme mücadelesini bu dizide bulacaksınız. Göksu Başaran'ın yapımcılığını üstlendiği dizinin oyuncu kadrosu belli oldu. Nilüfer Kılıçarslan, Bergüzar Bercan Meran, Göksu Başaran, Esef Su, Suna Selen, Dilara Tor, Sinan Uysal, Ulvi Yiğit, Umut Batı, Göktürk Terzi, Nazlı Irmak Tanrıverdi'nin rol alacağı Koza dizisinin ilk fragmanı da yayınlandı. Trans kadınların yaşadıkları zorlukların, sistem ile olan çatışmalarının ve ayrımcılık ile nefret söylemlerine maruz kalmalarının bu diziyle ortaya konulması bekleniyor. Trans kadınların yaşam içinde aşık olabildikleri, mücadele ettikleri, ihtiraslarının olduğu ve entrikalarla dolu bir hayat yaşadıklarını da Koza dizisinin sahnelerinde izleyebileceksiniz. Farkındalık yaratmayı amaçlayan Koza dizisi, dikkat çeken bir yapım olarak öne çıkıyor. Videonu beğenmeyi, paylaşmayı, dizi hakkında yorum yapmayı unutmayın. Destek için abone olun lütfen.